Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem dinleyenlerim, hepinizi kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Şu geri kalan ömrümüzün Rabbimizin razı olduğu, kabul ettiği kamil iman ve o imanın gereği olan salih amelle birlikte sıhhat, afiyet ve ferahlık içerisinde geçirilmesinin duası, temennisi ve niyazı ile teberrüken şu salatu selamı da okuyarak programımıza başlıyoruz. Allahümme salli salaten kamileten ve sellim selamen tamma ala seyyidina Muhammedin illezi tenhallu bihil ukadu ve tenfericu bihil kurabu ve tuqza bihil havaic ve tunalu bihir regaibu ve husnul havatim ve yusteskal gamamu bivecihil kerim ve ala alihi ve sahbihi fi kulli lemhatin ve nefesin bi'adedi külli malumin lek. Amin ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Muhterem dinleyenlerim, şu günlerde hepimizin müşterek düşüncesi ve müşterek sorusu, İslam ülkelerinin, Müslümanların başına gelen bu belaların sebebi nedir? Özetle İslam ülkeleri, Müslümanlar İslam'ın, Kur'an-ı Kerim'in çok gerisinde kalmışlardır.
Müslümanların pek çoğunun yaşantılarının, hayat tarzlarının İslam ile, Kur'an-ı Kerim ile pek alakası kalmamıştır. Müslümanım deniliyor, fakat Müslümanca yaşanılmıyor. Şairin dediği gibi bir elde kadeh, bir elde Kur'an. Ne helaldir işimiz ne de haram. Şu yarım yamalak dünyada ne tam kafir ne de tam bir Müslüman. İşte Müslümanların durumu bu. Allahu Teala ve Resulünün emirleri yerine getirilmiyor. Muhalefet ediyor. Bakınız Rabbimiz Nur suresi 63. ayet-i kerimede ne buyuruyor? Bismillahirrahmanirrahim. فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ اَمْرِهِ اَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ اَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ اَلِيمٌ. Onun emrine aykırı davrananlar, muhalefet edenler, başlarına bir bela gelmesinden veya kendilerine çok elemli, acıklı bir azap isabet etmesinden sakınsınlar. İşte muhterem dinleyenlerim, şu sıralar İslam ülkelerinin, Müslümanların başına gelen belaların sebebini bu ayet-i kerimenin ışığında aramak lazımdır. Uhud Savaşı'nda Müslümanlar kazanmış oldukları savaşı sırf Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin bir emrine muhalefet etmeleri sebebiyle kaybetmediler mi? Okçulara tembih edilmişti yerlerinden ayrılmayın diye. Ama ayrıldılar ve kazanılan savaş kaybedildi. 70 kadar sahabe şehit düştü. Bugün İslam ülkeleri Müslümanlar üstün değilse zillet çukurlarında yuvarlanıyorlarsa, zalimlerin, kafirlerin, mürtedlerin çizmeleri altında eziliyorsa, yumruklarını yiye yiye yerlerde sürükleniyorlarsa kendimize bir bakalım. Evet, kime itaat ediyoruz? Şahsi hayatımızda, ev hayatımızda, iş hayatımızda kime itaat ediyoruz? Allahu Teala ve Resulüne mi yoksa başkalarına mı? Evet, kime? Rabbimiz müminlere, biz müminlere üstün olmayı vaat ediyor. Şayet üstün değilsek, ki bugün ne yazık ki öyleyiz, öyleyse kendimize bir bakalım. Kendimizi yoklayalım. Sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. U'titu hamsen lem yu'tehunne ahadun kabli. Benden önce hiçbir kimseye, hiçbir peygambere verilmeyen 5 şey bana verilmiştir. Bunlardan birincisi, nusirtu bir ru'bi mesirete şehrin. Bana bir aylık yol mesafesi uzaklığında bulunan düşmanın kalbine korku verilmekle yardım olundum. İkincisi, ve cu'ilet liyel erdu mesciden ve tahuren. Yeryüzü bana mescit, namazgah ve temizlik sebebi kılındı. Fe eyyuma reculin min ümmeti edrekethu salatu fel yusalli. Onun için ümmetimden her kime namaz vakti erişirse hemen namazını kılıversin. Üçüncüsü, ve uhillet liyel meganimu ve lem tehille li ahadin kabli. Ganimetler bana helal kılındı. Halbuki benden evvel hiçbir kimseye helal kılınmamıştır.
Dördüncüsü ve u'titu şefa'a. Bana umumi şefaat etme yetkisi verildi. Beşincisi de ve kâne nebiyyü yub'asu ila kavmihi khâsaten ve bu'istu ilen nâsi âmmeten. Benden evvelki peygamberler haseten kendi kavmine gönderildi. Ben ise bütün insanlara peygamber olarak gönderildim. Muhterem dinleyenlerim, arz ettiğimiz bu hadisi şerifte zikredilen 5 maddenin birincisine dikkatinizi çekerim. Müslümana bir aylık yol mesafesi uzaklığında bulunan düşmanına onun korkusu veriliyor. Bugün ise değil bir aylık yol mesafesi uzaklığında burnumuzun dibinde bulunan kafirler bizden korkmuyor. Bugünkü kafirler hiçbir İslam ülkesinden korkmuyorlar. Ve bugünkü Müslümanlar, İslam ülkeleri manen ve maddeten zayıflamış ve kafir milletlerin o veya bu şekilde bir takım baskı ve tahakkümü altına girmişlerdir. Neden? Sebebi nedir? Bunun bir tek sebebi vardır. O da şudur. Bugün Müslümanız, İslam ülkesiyiz diyen bütün İslam ülkeleri kısmen veya tamamen Allahu Teala'nın ahkamını rafa kaldırmıştır. Dinden, ibadetten, dini yaşantıdan uzaklaşmışlar. Giyim, kuşam, ahlak ve yaşantı bakımından tıpatıp onlar gibi olmuşlar. Ve neticesinde de İslam'dan uzaklaşmışlardır. Bir kafir, bir gayrimüslim, kendisi gibi düşünen, giyinen, kuşanan ve hareket edenden korkar mı? Niçin korksun ki? O da onun gibi.
Bugün Müslümanlar, İslam ülkeleri yardımsız kalmışlardır. Bin türlü isyan, günah, kötülük, hıyanet içindeyken Allahu Teala'nın bize yardım edeceğini, zafer kazandıracağını beklemek akıl kârı değildir. Allahu Teala'nın bize yardım etmesini istiyorsak, evet muhterem dinleyenlerim, Allahu Teala'nın bize yardım etmesini istiyorsak, bir takım sebeplere tevessül etmemiz gerekir. Bunların başında namaz kılmak gerekir. Bakınız, Kur'an-ı Kerim Bakara suresi 45. ayet-i kerimede Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Bismillahirrahmanirrahim. Vesta'inu bis sabri ve salah. Ey kullar, ey Müslümanlar, zor işlerinizin çözümü için hem sabırla ve hem namazla Allahu Teala'dan yardım isteyin, yardım dileyin. Namazla Allahu Teala'dan yardım dileyin. Yine Bakara suresi 153. ayet-i kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenusta'inu bis sabri ve salah. Ey iman edenler, Allah'a peygambere inandım diyenler, başınıza gelen felaketlere karşı sabır ile ve de namazla Allahu Teala'dan yardım isteyin. Namaz kılarak yardım dileyin. İnna Allâhe ma'as sabirin. Muhakkak ki Allahu Teala'nın yardımı sabredenlerle beraberdir. Muhterem dinleyenlerim, arz ettiğimiz bu iki ayet-i kerimeden anlaşılacağı üzere Allahu Teala'dan yardım isteyenlerin namaz kılmaları, evet namaz kılmaları ve sabırlı olmaları gerekmektedir. Şimdi sabah namazına kalkma, mışıl mışıl uyu, Veya sıcak yatağının başında pijama ile Kevser ve İhlas suresiyle namaz kıl. Sonra cup diye tekrar sıcacık yatağa atla. Ondan sonra Müslümanlar muzaffer olsunlar. Tembel felsefesi bunlar hep. Bu sebeple muhterem dinleyenlerim, zararın neresinden dönülürse kârdır. Tevbe edelim. Allahu Teala'ya kul, Resulüne ümmet olalım. Ümit var olalım. İstikbaldeki en büyük gür sada İslam'ın sadası olacaktır inşallah. Biz İslam'a sımsıkı sarılırsak ve hakkıyla yaşarsak, şairin doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın dediği gibi Allahu Teala'nın Nur suresi 55. ayet-i kerimesinde vaat ettiği husus mutlaka gerçekleşecektir. Az önce bela ve musibetlerin muhalefet sebebiyle geldiğini bildiren Nur suresi 63. ayet-i kerimeyi arz etmiştik. Şimdi de hem bugünkü durumumuzun sebebini bildiren hem de bizlere ümit vaat eden Nur suresi 55. ayet-i kerimeyi arz ediyorum. Dikkatli bir şekilde dinleyelim. Nur suresi ayet-i kerime 55. Bismillahirrahmanirrahim. Ve adallahu, Allahu Teala vaat etti. Kime? Ellezine amenu minkum ve amilus salihati. Sizden iman eden ve o imanın gereği olan salih amelleri, ibadetleri yapan kimselere Allahu Teala vaat etti. Ne vaat etti? 1. Le yestaklifennehum fil ardı kemestaklefellezine min kablihim.
Kendilerinden evvel gelen müminleri kafirlerin yerine getirip hakim kıldığı gibi onları da yeryüzünde kafirlerin yerine geçirip hükümran edecek. Yani iman edip salih amel işleyenleri bulundukları yerde hakim kılacak. Müslümanlar bulundukları yerin hakimi olacaklar. Birinci vaat bu. İkincisi ve le yumekkinenne lehum dinehumullezî irtedâ lehum. Ve onlara kendileri için razı olduğu dini, İslam'ı yaşama imkanını elbette verecek. Dinlerini kolaylıkla yaşayacaklar. Hiçbir engel olmayacak. Üçüncüsü ve le yubeddilennehum min ba'di khafihim emna. Ve onların her türlü korkularını üzerlerinden kaldırdıktan sonra hallerini kat'i bir eminliğe, güvenliğe elbette çevirecektir. Yani müminler güven, emniyet içerisinde olacaklar. Hiçbir korkuları olmayacaktır. Ya'budûneni la yüşrikûne bi şey'a diye ayet-i kerime devam ediyor. Yani onlar bu güvenlik içinde bana ibadet ederler, kulluk yaparlar. Bana hiçbir şeyi şirk, ortak koşmazlar. Evet muhterem dinleyenlerim, arz ettiğimiz bu ayet-i kerime Nur suresi 55. ayet-i kerime Müslümanlara parlak bir geleceği vaat etmektedir. Çok sıkıntı çeken, çok güçlüklere katlanmış olan Müslümanlara artık korku ve sıkıntı devrinin geçmekte olduğunu, iman edip salih ameller yaptıkları takdirde Allahu Teala'nın buyruğu uyarınca hareket etmiş olan önceki mümin milletler gibi yeryüzünde hükümran olacaklarını müjdelemektedir.
Ancak bunun şartı imanla beraber salih ameller de yapmaktır. Şirk koşmadan Allahu Teala'ya kulluk etmek, zulümden kaçınmak, adam kayırmadan insanlar arasında eşitlik ve adalet sağlamaktır. İşte böyle sağlam bir toplum ezilmez, hükümran olur. İman dinde ana temel ve değişmeyen bir esastır. Şartları doğrultusunda Allahu Teala ve Resulüne mutlak itaati gerektirir. Salih amel ise hem böyle bir imanın tabii ürünü kabul edilen ibadetlerin tamamıdır, hem de insanlıktan yana yine iman temeline dayalı yapılan her türlü iyilik ve faydalı hizmettir. Kısacası Allahu Teala ümmeti Muhammed'den iman edip ameli salih işleyenlere kendilerini yeryüzünün halifesi kılacağını ve kendileri için seçtiği İslam dinini yeryüzüne hakim kılacağını beyan buyuruyor. Korkularını emniyete çevireceğini vaat ediyor. İşte Allahu Teala'nın vaadi. Ve Allahu Teala'nın vaadi hakikatin ta kendisidir. Muhakkak yerini bulur. Ve Allahu Teala asla vaadinden dönmez. Evet, muhterem dinleyenlerim, şimdi şöyle bir düşünelim. Vaat eden Allahu Teala, vaat edilenler, iman edenler ve inandıklarını bilfiil tatbikat sahasına koyanlar, kamil müminler, biz Müslümanlar. Vaat edilen şey şu üç husustur. Birincisi, Müslümanlar bulundukları yerin hakimi olacaklar. Bulundukları yerde hakim olacaklar. Mahkum olmayacaklardır. İki, dini inançlarını hayatlarına kolayca uygulayabilme imkanına sahip olacaklardır. Üçüncüsü, her türlü korku gidecek, yerine tam bir emniyet, sükunet ve güven gelecek.
Evet muhterem dinleyenlerim, şimdi vaat edilen şu üç şeyi kendimizde bir arayalım. İslam alemine, Müslümanlara bir bakalım. Bir, bugün Müslümanlar, İslam alemi bulundukları yerde hakim mi, mahkum mu? Hepimiz, hepiniz istisnasız şu cevabı verecek. Maalesef Müslümanlar bulundukları yerine hakimi değil, mahkum. Müslümanlar bugün mahkum, hakim değil. İkincisi, bugün Müslümanlar dini inançlarının gereğini rahatlıkla ifa edebiliyorlar mı? Yine buna verilecek cevap maalesef edemiyorlar. Müslümanlar dini inançlarını rahatlıkla ifa edemiyorlar. Bir takım engellerle karşılaşıyorlar. İşte tesettür meselesi, cuma namazı meselesi vesaire. Üçüncüsü, bugün Müslümanlar maddi ve manevi tam bir emniyet, sükunet ve güven içinde midirler? Buna da verilecek cevap maalesef değildirler. Bakınız muhterem dinleyenlerim, Müslümanlara vaat edilen bu üç şeyin üçü de bizde yok. İslam aleminde, Müslümanlarda yok. Yoksa haşa, sümme haşa, Allahu Teala bu vaadini yerine getirmedi mi? Haşa, sümme haşa diyoruz. Vaadini yerine getirmede Allahu Teala'dan daha sadık kim olabilir? O halde muhterem dinleyenlerim, bakın iyi dinleyelim, uyumayalım. Eğer vaat edilen bu üç şeyin üçü de bizde yoksa, bugün Müslümanlarda yoksa, İslam aleminde yoksa, bu demektir ki Allahu Teala bizim imanımızdan, evet, Müslümanların imanından, İslam aleminin imanından ve amellerinden razı değil. Evet, Allah razı değil. Razı olsaydı bu üç şey olurdu. Şimdi birkaç misal verelim ve iyi dinleyip tefekkür edelim. Çünkü bu vaat, önce şunu belirteyim, çünkü bu vaat iman ve salih amellerle şartlıdır. İşlerini, hareketlerini bozan Müslümanlar bu vaadin dışında kalırlar. Bu sebeple dikkat edelim, kendi kendimizi kandırmayalım. İşte birkaç misal.
Bu geçtiğimiz Cuma günü hutbede de bu konuyu anlatmaya çalıştım. Ve bu örneği verdim orada. Tabii ki hutbede bu kadar geniş anlatma imkanımız yoktu. Bu örneği verdim. Cuma saatinde bir bakalım.